Bandırma Romanlar Kardeştir e, kültür ve tanıtım etkinliğinden sonra Bandırma kamuoyunda derneğimiz tarafından Dursun Mirze'ye plaket verilmediği e, insanlar tarafından ve Dursun Başkanımız tarafından yanlış anlaşılmıştır. Biz bu plaketleri e, derneğimize, bu festivalimize katkı, maddi katkı yapanlara verdiğimizden dolayı e, kamuoyu bunu yanlış anladı. E, bizim Dursun Başkanımıza mahallemizde yapılacak ne varsa her zaman kol kola çalışırız. Çalışmaya da hazırız ama kesinlikle biz Dursun Başkan art niyetimiz, art niyetimiz yoktur. Çünkü bizim bu etkinliğimize maddi ve manevi olarak hiçbir katkısı olmamıştır. Bunun için de plaket vermemiştir. Yok, bizim Dursun Başkanımızı bizi kimse yönlendirmedi. Plaket vermeyin diye bizim yönetimimizin kara toplanıp karar aldığı bir olaydır. Bize maddi bir destek verseydi veya manevi bir destek de bizim yanımızda olsaydı kesinlikle plaketini verirdik.